Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu videomda sizlere sahnenize çabuk bir şekilde bulutlar eklemenizi sağlayacak bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentimizin adı Real Clouds Free, ücretsiz bir eklenti. Name a Fair Price bölümüne 0 giriyoruz. Ardından I want this butonuna tıklayalım. Buraya e-posta adresinizi girdikten sonra eklentinin linki sizinle paylaşılacaktır. Real Cloud eklentisini kurduktan sonra etkinleştirelim. Eklentiye ulaşabilmek için özellikler penceresini açalım. Burada kısaltılmış bir şekilde eklentiyi görüyoruz. Real Cloud. Hemen buna tıklayalım ve ardından buradaki bulut yapısını seçip sahnemize ekleyebiliriz. Bulutları görüntüleyebilmek için Rendered moduna geçelim. Burada ışığımız yetersiz. Gelin isterseniz bir ışık ekleyelim. Öncelikle buradaki küpümüzü de silelim. Sağ taraftan küpü seçiyoruz. Burada delete ile silebiliriz. Sahnemizde light adında bir ışığımız bulunuyor. Bunu seçelim. Işık tipini değiştirelim. Bunu area'ya alabiliriz. Şimdi ışığın döndürme ayarlarını sıfırlayalım. Bunu Alt R ile yapabiliriz. Işığı Z ekseninde bir miktar yukarıya taşıyalım. Şöyle tepe görünümüne geçelim. Işığı bir miktar şöyle ortalayalım. Şimdi ışığın power yani güç değerini de artıralım. Şöyle 5000 değerini girebiliriz. Şu anda bulutların çok daha iyi bir şekilde ışıklandırıldığını görüyoruz. Kameranın bakış açısına girelim. Sonrasında ekrana tıklayarak veya sağ taraftan Clouds yazısına tıklayarak bulutları seçelim. Burada çeşitli ayarlar var. Gelin bu ayarları bir inceleyelim. Öncelikle Clouds Scale diyor. Yani bulutların ölçeklendirmesi. Bunu şöyle bir artıralım. Dikkat ederseniz bulutları büyütüyoruz ve giderek iç içe geçiyor bulutlar. Çok daha yoğun bir halde görünüyor. Şöyle bir render alalım. Render sonucumuz bu şekilde. Evet, ölçeklendirmeyi birazcık düşürelim. Sonrasında Clouds Density var. Yani bulut yoğunluğu. Bununla ilgili 3 adet ayar var. Bu ayarları da şöyle bir değiştirelim. Örneğin 83'ten çok daha düşük bir değer alalım. Evet, şu anda da sonucumuz bu şekilde. İkinci yoğunluk değeri de 10.000'de. Bu maksimum değer de 10.000'de. Bunu bir miktar şöyle azaltalım. Yine içe doğru küçüldüğünü görüyoruz. Dikkat ederseniz. Ayrıca üçüncü bir değerimiz var. Bunu da artıralım. Bunun da yüzde en yüksek değer. Şöyle düşürelim. Evet, şöyle binli değerlerde çok daha hafif bir buluta dönüştüklerini görüyoruz. Şimdi şu şekilde bir render alalım. Evet, Eevee render sonucumuz bu şekilde. Gelin bir de render motorunu değiştirelim. Eevee'den Cycles'ı alalım. Burada maksimum samples değerini 10'a alıyorum. Bulut gibi volümetrik nesneler oldukça uzun sürede render edilirler. O yüzden Değeri düşürdüm. Şimdi Cycles'ta bir render alalım. Cycles'taki render sonucumuz da böyle. Dikkat ederseniz Eevee'ye göre çok daha gerçekçi sonuçlar elde edebiliyoruz. Tekrardan render motorunu değiştirelim. Eevee'yi alalım. Aradaki farkı görüyoruz. Evet, ayrıca bulut faktörü değeri var. Bunu şöyle artırdığımız zaman dikkat ederseniz bulutların yine şekillerinde çeşitli değişiklikler oluşuyor. Şöyle hassas bir şekilde değişiklik yapalım. Shift'e basılı bir şekilde. Dikkat ederseniz bulutlarda parçacıklar oluştu. Evet, Eevee render sonucumuz bu şekilde. Cycles render sonucumuz da bu şekilde. Clouds Color ile bulutların rengini değiştirebilirsiniz. Evet, alttaki değerde bulutların rengini çok daha koyu bir hale getiriyor. Burada rengi değiştirdiğimiz zaman yine renkte değişiklikler olduğunu görüyoruz. Muhtemelen rengi tersine çeviriyor. Bir alttakini çok keşfedemedim. Muhtemelen bir harmanlama yapıyor olabilir. Bulutlarda bir ayarlama yaptım. İsterseniz World bölümünden arka planın rengini değiştirelim. Şöyle ışık oranını birazcık artıralım. Mavi tonları alalım. Ayrıca ışığı seçip ışığın güç değerini de artırabilirsiniz. Işığın rengini de değiştirerek bulutların rengini değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin tepe görünümüne geçelim. Cursor'ı şuraya bir yer alalım. Buraya bir tane kamera ekleyelim. Alt R ile kameranın döndürme ayarlarını sıfırlayalım. Kamerayı X ekseninde 90 derece döndürelim. Şimdi bu kamera seçiliyken Ctrl ve 0'a basarak bu kameranın bakış açısına girelim. Gelin burada kameramıza bir animasyon ekleyelim. Örneğin bu kamerayı Y ekseninde ileriye hareket ettiğimiz zaman dikkat ederseniz bulutların içerisinden geçiyor. Burada I'ya basalım. Location'la bir anahtar kare oluşturalım. Ardından en son kareye gelelim. G ve Y'ye basarak kameramızı ileriye doğru hareket ettirelim. Sonra tekrardan I'ya basarak location ekleyelim. Şöyle bir geriye alalım. Oynatalım. Dikkat ederseniz şu anda kameramız bulutların içinden geçiyor. Böyle bir animasyonu isterseniz Eevee'de, isterseniz de Cycles'ta render edebilirsiniz. Dilerseniz Eevee film ayarlarında Transparent'ı aktif hale getirerek arka planı temizleyebilirsiniz. Böylece bu çalışmanızı farklı video düzenleyicilerde ön plan olarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir Blender dersimizin de sonuna geldik. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.